Kardeşler, hem fertler için, yani şahıslar için, hem de devletler için Allah'ın haramı olan faiz bir yılan kuyusudur. Bu yılanlı kuyuya düşüp sağ çıkmak mümkün değildir. Şahıslar da faize bulaştığı zaman bu yılan kuyusunda canlı çıkma ihtimalleri yoktur. Aynı şekilde devletler bile faize bulaştıklarında şu kurum bilmem ne kurumundan ödünç aldıklarında bir daha devlet olarak ayakta kalmaları da mümkün değil. İnsanlar da faize bulaşınca sonunda iflaslarını ilan ediyorlar. Devletler de dünya çapında faize bulaşınca iflasını ilan etmek zorunda kalıyor sonunda. Çünkü Allah faizle ilgili hükmünü koymuştur. Faiz Allah ve peygamberiyle savaşmaktır. En büyük haramlardan bir tanesidir. Devlet de olsan, bir vatandaş da olsan, Allah'la savaştıktan sonra şu hayatın bereketini hissederek yaşaman mümkün değildir. Faizci, faizli bir devletin vatandaşı olmak ya da faizle, faizcilikle geçim sağlamak, her ikisi de Müslüman için bereketsiz ve vasıfsız bir hayat yaşamaktır. Evet, vasfı vardır, zengindir, iş adamıdır ama Müslüman kelimesi yoktur o vasfın başında. Müslüman iş adamı, Müslüman tüccar, Müslüman aile reisi olmak için faizsiz, haramsız olmak gerekiyor. Tıpkı onurlu bir aile reisi olabilmen için katil baba olmaman gerektiği gibi. Katil koca, adam öldürmüş koca olarak bir evde bir kadına reislik yapamadığın gibi, faiz yemeyen bir mümin, faizsiz bir ticaret yapan Müslüman olarak Allah'ın rızkını talep etmen gerekiyor.